Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere 4 Ocak Pazar günü saat 19'da oynanacak olan Beşiktaş Galatasaray derbisiyle ilgili olan analizlerimizi aktaracağız. Öncelikle analizlerimize Olimpiyat Stadı ile başlayacağız. Son bir haftadır yaşanan hava muhalefetleri nedeniyle Olimpiyat Stadı'nda ciddi bir soğuk ve rüzgar bekleniyor. Olimpiyat Stadı'nı hepimiz biliyoruz. Namı diğer Zülümpiyat. Taraftar sayısı büyük ihtimalle az olacaktır. Beklenilen taraftar sayısı 30-35 bin civarıdır. Umarız bu rakama da ulaşılabilir. Fakat hepimizin korktuğu bir konu var. Acaba hava şartları veya zemin futbola etki eder mi? Arkadaşlar, olimpiyatın her kar yağdığında içinin sanki bir bayır, bir çayır gibi dolduğunu, her tarafının karla süslendiğini gördüğümüz sürece, ki bu fotoğraflar var, siz şu anda bunları görüyorsunuz. İnanın hava muhalefeti etkili olmayacak diyemiyoruz. Hepimiz diyoruz ki olimpiyat iki takım için de zorlu koşullar oluşturacak. Fakat biz yine de şu iki takımın son 7 haftalık raporlarını aldık. Bildiğiniz gibi Beşiktaş 7 haftadır kazanıyor. Serisini 8 yapmak istiyor. Fakat bu işler öyle kolay olmuyor. Son 7 haftada Beşiktaş 15 gol atarken 4 gol yemiş kalesinde. Yediği gollerde penaltıdan 2 tanesi. Galatasaray son 7 maçta 14 gol atmış, 8 gol yemiş. Galatasaray şu son 7 haftada Trabzonspor'a 3-0 yenilirken Gençler Birliği ile 1-1 berabere kalmış. Slaven Bilic'le aslında geçen senenin başında Beşiktaş'ın yapmak istediği şeyler kolektif futbol oynayıp savunmayı iyi yapmaktı. Bildiğiniz gibi Samet Aybaba ve ondan önceki teknik direktörlerde gol yeme sıkıntımız vardı. Bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum bunu. Fakat Bilic geldikten sonra savunmada belli düzenlemeler yapıldı. Transferler yapıldı. Sanki Pedro Franco oldu gibi. Ama Galatasaray'ın savunmasına bakalım. Chedjou var, Semih var. Semih belki sakat oynamayabilir ama Chedjou çok kaliteli bir stoper Türkiye Ligi standartlarında. Hamza Hoca'nın gelişiyle Galatasaray çıkışa geçti. Burak Yılmaz gollerine daha fazla golle süsledi. Harika bir performans sergiliyor Galatasaray takımı. Fakat Galatasaray'da sanki bir şeyler eksik. Bir eksiklik var. Neden olduğu bilinemiyor ama sanki yani o ruh gelmiş ama oyuncular yetersizmiş gibi. Devre arası transfer yapılacakmış gibi gözüküyor. Maçın favorisi %60 Beşiktaş gibi gözüküyor. Fakat derbilerin favorisi olmaz. O gün kim şanslıysa, kim daha iyi oynuyorsa o kazanır.
Beşiktaş'ın ilerideki hücum silahları Sosa, Demba Ba, Gökhan Töre ve Olcay. Gökhan Töre son 2 haftadır 2 gol atıyor. Ve ikisi de sağ ayağıyla çok sert bazuka gibi goller. Olcay desek son 2 hafta Akhisar maçında Cenk Tosun'a güzel bir asist yaptı. Harika bir asistti. Sonra pek de fazla varlık gösteremedi. Hep bildiğimiz Olcay. Baskı yapar, pres yapar, top kazanır. Demba Ba çok uzun bir sakatlığa girdiği düşünülüyordu. Galatasaray derbisinde oynamayacak deniliyordu. Fakat geçen hafta 11'de başladı. Bu hafta da Galatasaray maçında 11'de oynayacak. Sosa'ya gelirsek. Sosa 2 haftadır gol yok. Evet, 2 haftadır gol atıyor. Akhisar maçında harika bir frikik golü attı. Ne kadar Oğuz'un hatası da olsa güzel bir goldü. Geçen hafta da müthiş bir şut, sert bir şut, inanılmaz oturdu top ayağına. Mükemmel bir gol attı. Galatasaray'a gelelim. Galatasaray 2 hafta önce Mersin 3-2 yendi. Geriden geldi. Harika bir Mersin takımıydı. Bu hafta Fenerbahçe ile oynayan Mersin'den ziyade daha hazır ve daha güzel bir takımdı. O yüzden Galatasaray'ı çok ciddi bir şekilde tebrik ediyorum. Harika bir geri dönüş oldu. Sabri'nin müthiş performansıyla. Fakat bu hafta Galatasaray Gençler Birliği'nde deplasmanında berabere kaldı. Aslında maç her şey güzel gidiyordu. Her şey çok iyiydi. Fakat Galatasaray 70 ile 90 arası oyundan koptu. Oyundan kopunca gol geldi. Arkadaşlar belirli analizleri yaptık. Şimdilik benim söylemem gereken 2-3 şey daha var. Bunların ardından videoyu sonuna getireceğim. Videonun sonuna getireceğim. Arkadaşlar ben bir Beşiktaşlı olarak maçın genel favorisinin biz olduğumuzu düşünüyorum. Fakat hakem hataları ülkemizde her zaman etkili olmuştur. Dilerim ki iki takım içinde hakem etkili olmaz. Hakem umarım ortada bir maç yönetir. İki takımın da kaderini etkilemez. Şampiyonluk yolunda inanılmaz önemli bir maç. Beşiktaş en yakın rakibine 2 puan fark atmış. Galatasaray ile berabere kalırsa yine devreye lider girecek. Ama öyle düşünmemek gerekiyor. Galatasaray takımı ise bu maçı kazanırsa puan farkını azaltacak. Galatasaray'ın kazanmasından yararlanan Fenerbahçe de kazanırsa lider olacak. Kısacası Galatasaray'ın kazanması demek Beşiktaş'ın geçen yıl 5. hafta faciası demek olabilir. Beşiktaş çabuk kırılganlık gösteren bir takım olabiliyor bazen. Mesela bu yıl o biraz daha kolay atlatılabildi. Fenerbahçe 2-0 yenilmemizin ardından takım toparlanabildi. Galatasaray'a gelirsek Prandelli ile yapabileceği en iyi puanı yaptı. Prandelli gibi bir adamın Türkiye Ligi'nde 20 puan alması bence harika bir başarı. 10 maç gibi bir süreçte. Tebrik ediyorum Prandelli'de. Galatasaray'ın önemli silahları Umut var, Burak var, Sneijder var. Benim gördüğüm. Bir de derbilerde çok etkili oluyor. Özür diliyorum. Felipe Melo var. Umarım herkes için kaliteli bir derbi, kaliteli bir mücadele olur.
Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım her haftaki analiz videolarımı takip edersiniz. Çok teşekkür ederim. Hepinize keyifli maçlar dilerim. Umarım gönlünüzden geçen takım kazanır. Görüşmek üzere.